Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Şimdi aile içinde eşlerin birbirlerine olan yakınlıkları azaldıysa, iki taraftan biri istemiyorsa bunu tekrar geri kazandırmak için yapılan bir işlemdir bu. Bu işlemi yaparken burada adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismi ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde eşinizin size yaklaştığının farkına varacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuza ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerim beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun.